Bizim çizgimiz tam bağımsız Türkiye diyerek yürüyen, özgür Filistin için El Fetih kamplarında direnen Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının çizgisidir. Bizim duruşumuz 3. Genel Başkanımız Başbakan Bülent Ecevit'in Yaser Arafat ile kurduğu dostlukla muhafaza edilmektedir. Deniz Gezmiş'in El Fetih'teki dostu, arkadaşı, can yoldaşı İsa'nın Filistin şiiri kitabı yıllar sonra İsa'nın ölüm döşeğinde emanet ettiği oğlu eliyle bizlere ulaştırılmıştır. Emanet yüreğimizdedir, bağrımızdadır. Bülent Ecevit'in Arafat'a, Arafat'ın Bülent Ecevit'e söyledikleri bizde emanettir, bize vasiyettir. Cumhuriyet Halk Partisi aynı ruhla bugün kardeş Filistin halkının yanındadır ve yanında olmaya devam edecektir.